Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. Şimdi ben bu parkuru bayağı seviyorum. Ölünce tekrar olduğu yerde başlatıyor tabii. O yüzden oynuyorum. Okey dedim. Girdi. Açacak. Döndü. Döndü. Ha, geldik. Aşağı gittim. Aa, bu çok kolay. Ben bunu bir kez yapmıştım, hatırlıyorum. Hatırlıyorum vallahi, çok hatırlıyorum. Sen çok kolay. Yaptım bile. Çocuk da yaptı. Ama gidemiyorum ki. Şimdi gelin gelin. Ben nasıl olacağım? Ben nasıl olacağım? Ay ay ay, çok gıcık. Yine buradan başladık. Çocuk tam aşağı düştü. Şöyle hop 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 hop. Biraz zıpladık. Aa, oraya zıplayamam dersen. Aa, <laughs> zıplama tuşuna basacaktım. Hop. Ay. Ay.
Hadi anneciğim, heyecan yapma.
Tamam, heyecan yapmayacağım anne. Heyecan yapma. Bir en yükseğe çıkmış.
Biz de çıkacağız şimdi.
Evet ama sahneyi ıslattırıyor. Ben şimdi oraya çıkamam. Çıkarım belki. Aa, çıktım.
Vay.
<laughs> Kısa bir yol buldum oradan çıkmak. Buradan çıkabilir miyim? Aa, çıkamıyorum.
Hadi bir daha.
Az kalsın düşüyordum. Buradan çıkarım. Kızı ay erkeğin önündeyim yani. Şimdi arkadaşlar buradan zıpladık, hopurduk. Kızın önüne çıkmaya çalışacağım.
Ay.
Aa, evet anne şans verecek mi?
Aa, değmişsin. Şans vereceğim tabii ki.
Evet, şuraya atlayacağız. Buradan lazer var orada. Oy.
Vay, bravo kuzuma.
Çok az kaldı oraya çıkmaya, değil mi?
Evet.
Oo, adam en arkadaydı, çıkmış demek.
Şimdi sen de çıkacaksın.
Aa, da. Ay ay ay, zıpla, çık. Aa, merhaba. O da orada bekliyor.
<laughs>
Bakayım. Hala orada bekliyor. Herhalde oyunu durdu. Aa, bu kafa karıştırıyor. Hop. Oo, ne yaptım öyle?
Birazcık hızlanman lazım şimdi.
Hı hı.
Çünkü dakikaların az kaldı.
Evet, dakikalar az kaldı da. Ay. Burası özelleri değmeyeceğiz. Burası kolaymış ama yukarı taraf var. Zor yani. Oradan yukarı zıplayacağız. Zor burası işte, zor. Ay. Yukarıdan oraya nasıl atlayacağımı peşinemedim hala. Ay, ay.
Biz yayını yeni açtık. O yüzden daha yeni oynuyoruz. Böyle hem video çekip hem de yayın yapmayı. Ela birazcık heyecanlı. Normalde bu oyunu çok çabuk geçer.
Çünkü ben bu oyunu çok oynuyorum, alıştım hem. Hem çok gidiyorum değil mi yukarı?
Evet. Kanalımızı takip edin.
Oy, o neydi? <laughs> Kafam gitti. Like atmayı da unutmayın. Ay, üstünden çıkamam demek atlayacağız. Ya bu çok zor. Bana böyle bir şey yaptırırsa dersen.
Sana şans veriyorum.
Hop! <laughs> Kafam yukarıdaydı, ondan sonra zıpladım. Ay, yukarıda lazer var, zıplamayacağız demek. Aa, burası zıplayacağız. Ama minik zıplamamız lazım. Aa, biri daha yukarı çıkmış.
Evet, çok az kaldı senin de.
Evet.
Dikkat et.
Ben bir kez buraya yanmıştım, hatırladın mı?
Hatırladım tabii ki. Sen bunu çok çabuk yapabiliyorsun.
Hı hı. Hemencik ölmeden yaparız.
Tamam. Sen oyna, ben şunu kapatayım.
Evet. Ha.
Hı. Oo, griye geçtik. Sonra sarı.
Buradan yukarı atlayabiliyoruz. Öyle zor yapmayalım.
Çok az kaldı.
Evet. Ya bu ne ya? Ha, geçtik. Sarıdayız, çok az kaldı. Anne nasıl da?
Ela bu oyunun prosu oldu artık.
Evet. <laughs> Dağıttan yukarı. Hiç ölmedim yalnız şu an. Ne?
Hı hı.
Atlarda biraz koydum ama.
Evet.
<laughs> O yüzden.
Heh.
Şu aralar hastalıktan dolayı okula gitmiyoruz.
Evet.
Ara ara oyun oynama hakkımız var.
O ne be? Evet.
Bir saatlik bir oyun oynama hakkı süresinde Ela yayın yapmak istedi.
Yükledik.
Evet, yükledik. Bizim yüklediğimiz biraz değişik bir şey oldu ama alıştıkça düzeltiriz.
Evet. Ben buna çok iyi yaptım değil mi?
Evet.
Telefonu bile yükledik.
Evet.
O yüzden alışmışım. Oo kız. Kız sen kız.
Çok az kaldı Ela.
Evet saniye.
Saniyen var. Daha 1,5 dakikan var. Çok dakikan var yani.
<gasps> Birinci, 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 birinci.
Aa, bir. <laughs>
Ben birinci olmak istiyorum, sen birincisin ama ben birinci yerine çıktım. <laughs> O da daha yeni geldi.
Evet, sen de birincisin. Hepiniz birinci oldunuz.
Evet, bayağı kişiyle birinci olduk ama bayağı kişi de attı.
Evet, bütün arkadaşlar gelsinler değil mi? Zıpla gelsinler herkes.
Zıplayın. Aa, herkes geliyor. <laughs> Budur budur geliyor.
Hadi, hadi, bekliyoruz.
<laughs> Bekliyoruz sizi. Adam geliyor ha. Vallahi iyi oynuyor. Aa geldi. Birinci şeye geldi biri. Geldi. Geldi, biri daha geldi. Birinci şeye geldi. Oraya yanmaya çalışıyor.
Evet. <laughs>
Orada gördün mü? O da Roblox'suz. Roblox'lu olan dersen. Aa birinciyim ben. Birinciyim ben. Birinciyim ben.
Dans et. La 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 la.
Ben dans edemiyorum ki bak. Dans etmiş tuşu olsaydı yapardım. Çocuğum senin kulaklarında bir arıza mı var?
Evet, ne olmuş onun kulağına?
Bir bakalım adı neymiş. Belki Roblox'ta olabilir. Arkadaşlar
Kapat anneciğim, kapat.
şimdi kapatıyorum.
5, 4, 3, 2, 1. Bitti.
Şimdi kapatıyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.